Ankara'da otuz Aralık iki bin yirmi iki'de uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybeden eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, editörlüğünü de üstlendiği Sinan Ateş, Yaşar Hatıralarla adlı kitabın ön sözünde otuz Aralık iki bin yirmi iki'de hayatımı, aşkımı, çocuklarımın babasını, dostumu, planlanmış bir öfkenin sebep olduğu soğuk bir kurşunla dönüşü olmayan ülkeye orada tekrar görüşmek üzere uğurladık ifadelerini kullandı. Sinan Ateş'in babası Musa Ateş de kitaptaki yazısında bu kadar insanı bir torbacının bir araya getirdiğine devletimiz inanıyor mu? Sinan'ı vurdurtanlar niye tutuklanmıyor diye sordu. Ateş'in arkadaşı Serkan Akın da Sinan Ateş'in öldürülmeden kısa bir süre önce Covid on dokuz nedeniyle ölümden döndüğünü, attan düşerek yaralandığını belirterek Sinan, Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı döneminin ardından çok garip bir psikolojinin içine sokulmak istenir. Önce birileri adına gelen birileri, bundan sonra evden çıkma, kimseyle görüşme, kitap çıkartma, sosyal medyadan bir şey yazma diye Sinan'ı ev hapsine almaya çalışırlar. Çeşitli yıldırma ve sindirme operasyonları ifadelerini kullandı. Ayşe Ateş'in yayına hazırladığı kitap, Ateş'in öldürüldüğü gün olan otuz Aralık tarihinden adını alan otuz Aralık Yayınları tarafından basıldı. Kitapta Sinan Ateş'in annesi Saniye Ateş'in de yazısı yer aldı. Saniye Ateş yazısında oğlunun ölümü için bir anneyi evlatsız koyacak kadar ne kazandılar oğul dedi. Sinan Ateş'in babası Musa Ateş de yazısında şunları aktardı. Oğlumu kameraların önünde şehit ettiler. Ankara'nın merkezinde şehit ettiler. Ülkü Ocakları Genel Başkanı'nı kim, hangi cesaretle şehit edebilir? Ülkücüler buna nasıl sessiz kalabilir? Peki devletimiz nerede? Sinan'ı vurdurtanlar tutuklanmıyor. Bu kadar insanı bir torbacının bir araya getirdiğine devletimiz inanıyor mu? Sinan'ın mahkemesi neden hala başlamadı? Çocukların dilinden Sinan başlıklı ikinci bölümde Sinan Ateş'in iki kızının yazdıkları da yer aldı. Büyük kızı Bengisu, İnsanın babasını kaybetmesi hem de bir hiç uğruna kaybetmesi insana acı veriyor sözleriyle acısını ifade ederken, küçük kızı Zeynep Banu Çiçek, ben büyüyünce hakim olup adaleti sağlayacağım. Senin gibi iyi insanları öldürenleri hapse attıracağım dedi. Kitabın önsözünde yazısı yer alan Profesör Doktor Kır Ali Mürtezaoğlu da bu güzel insanın hunharca katledildiği bilinsin istiyoruz dedi. Kitabın üçüncü bölümünde arkadaşı Serkan Akın, Sinan Ateş'in özgeçmişini kaleme aldı. Akın, Ateş'in doğduğu aileyi, eğitim hayatını, spora olan ilgisini, ülkü ocaklarıyla tanışmasını ve başkan olma sürecini, eşi Ayşe Ateş'le yaşadığı büyük aşkı, kızlarını ve öldürülmesini anlattı.
Akın, Sinan Ateş'in Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı döneminin ardından çeşitli yıldırma ve sindirme operasyonlarıyla karşı karşıya geldiğini şu ifadelerle anlattı. Sinan, Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı döneminin ardından çok garip bir psikolojinin içerisine sokulmak istenir. Önce birileri adına gelen birileri, bundan sonra evden çıkma, sadece okuluna git, evine gel. Sosyal medyadan da bir şey yazma, kimseyle görüşme, kitap çıkartma, onu yapma, bunu etme diye Sinan'ı ev hapsine almaya çalışırlar. Bunu belirli aralıklarla farklı farklı kişiler tekrarlarlar, tekrarlayıp dururlar. Kaynağı belirsiz, anlaşılması mümkün olmayan çeşitli yıldırma ve sindirme operasyonları. Kimdi bunlar? Aslında onları yollayan kimdi? Ya da aslında onları kimse yollamıyor muydu? Niçindi? Bir yandan yirmi yıldır en yakınında gözüküp de vefasızlık gösterenleri düşündükçe iyice ruhu daralır. Son dönemlerinde nefes almakta güçlük çeker. Bu yönde tedavi görür. Pek çok insan da iki yüzlü davranır. Aslında onların da çoğunu bilmekte. Gizlimiz saklımız yok, tuttuğumuz bayrak belli, durduğumuz yer belli der. Oysa bunlar en tehlikelileridir. Olmayan düşmanlıkların tohumlarını atmakta çok mahirdirler. Her mesajın aslında ne anlama geldiğini en iyi bunlar bilir. Efendim Sinan ile başlayan cümlelerin ardı hep yalanlarla doldurulur. Geldiğimiz nokta bugün yaşayan herkesin malumudur. Sinan Ateş'in hayatı boyunca birkaç kez ölümden döndüğünden bahseden Akın, öldürülmesiyle ilgili şu ifadelere yer verdi. Sinan'ı bizden otuz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde hayata geçirdikleri kahpe bir pusuyla aldılar. Sinan inandığı yolda tertemiz ve kararlı bir şekilde yürüyordu. Sinan hiçbir partinin resmi üyesi olmadığı gibi yakın zamanda siyasetle ilgilenmeyi düşünmüyordu. Onun gayesi geleceğin Türkiye'si için gençleri hazır kılmaktı. Hiç kimse ya da hiçbir parti için değil, memleket için. Beni öldürmeden durduramayacaklarını biliyorlar cümlesi memleket adına nasıl bir kayıp yaşadığımızı anlatmaya yeterli diye düşünüyorum. Hayatta olsaydı iki bin yirmi dört yılında profesör olacaktı. Kitabın editörün sunumu başlıklı bölümünde ise Ayşe Ateş, Sinan Ateş Yaşar Hatıralarla kitabının üç amacı olduğunu, bunların ateşi unutturmamak, yakınlarının gözünden tanımak, ateşin bir hatıra olarak insanlara dokunması olduğunu ifade etti. Ayşe Ateş şunları yazdı.
otuz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde hayatımı, aşkımı, çocuklarımın babasını, dostumu, planlanmış bir öfkenin sebep olduğu soğuk bir kurşunla dönüşü olmayan ülkeye, orada tekrar görüşmek üzere uğurladık. Kana bulanmış beyaz mintanı kefeni oldu. Gözleri kapanmış, gülüşü silinmiş, sesi sessizlik elbisesi giymişti. Ailesi olarak arkadaşlarıyla kavilleştik, Sinan'ı yaşatacaktık. Sinan'ı, Sinan'ın yaşadığı gibi yaşatacaktık. Bu kitap Sinan'ın, Türkiye'nin sevilen genç liderlerinden ve akademisyenlerinden biri olan doçent doktor Sinan Ateş'in hayatından kesitler içermekte. Bu kitap bir hayatın ezanıyla selası arasında geçen periyottan hatıraların kitabıdır. Başaranlı, Gazili, Hacettepeli, ülkücü Sinan'dan bir nebze de olsa güzel, hoş kokular verecektir. Sinan'ı, Sinan'ın meselesini daha anlaşılır kılacaktır. Kitapta Sinan'ın hayat kesitlerine dair göreceğiniz eksikler kitabın değil, o kesitleri Sinan'la birlikte yaşayanların kusurlarıdır. Sinan'ın hayatı zorluklarla, mücadelelerle, başarılarla ve hatıralarla dolu. Bu yazılar arasında Sinan'ın çocukluğundan başlayarak eğitim hayatı, akademik kariyeri, siyasi faaliyetleri, aile yaşamı, sosyal ilişkileri, hobileri, ilgi alanları, idealleri, hayal kırıklıkları, sevinçleri ve üzüntüleri gibi pek çok konuda ona dair bir şeyler bulacaksınız. Kitabın birinci bölümü ailesinin ve yaşı, konumu fark etmeksizin Sinan'ın dostlarının ona dair birkaç sayfaya sığdırabildikleri yazıları içermekte. Kitabın ikinci bölümü ise hayatın adaletsizliğiyle erkenden tanışmak zorunda kalan, henüz ne olduğunu bile tam olarak anlayamayan çocukların temiz duygularını yansıtmakta. İki bölümünde ortak noktası gözyaşları eşliğinde ve samimi duygularla yazılmış olmasıdır. Bu kitabın üç amacı var. İlki Sinan'ı dünya döndükçe yaşatmak, unutturmamaktır. İkincisi Sinan'a ailesinin, dostlarının yüreğinden bir bakış atmanızı, bizi anlamanızı istememizdir. Üçüncü amacı ise Sinan'ın hayatında olanlara, kendisini sevenlere, kendisinin sevdiklerine, ona saygı duyanlara, onun saygı duyduklarına, takip edenlere, takip ettiklerine, örnek alanlara, örnek aldıklarına, ilham verenlere, ilham verdiklerine, geleceğe bir mesaj, bir hatıra olmasıdır. Bu kitap, Sinan'ın ölse bile ölmediğinin delilidir. Dündar Taşer, gazetede köşe yazarlığı yapmaya başladığında okuyucuya şöyle bir izahatta bulunur. Bu sayfalarda inandığım her şeyi yazamasam da inanmadığım hiçbir şeyi yazmayacağım. Kitapta görmek istediğiniz yerleri göremediğinizde Taşer'in bu yazdıklarını göz önünde bulundurmanıza fayda olacaktır.
Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.